Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün kocamla beraber lazanya yapacağız.
Lazanya.
Evet.
Bizim arkadaşlar yani canı yaptığımız şeyler var.
Aynen bunu da ya ben bir lazanya yapmamıştım hiç kendim daha önce yapıp yememiştim.
Evlerde yapıyoruz.
Geçen Tayfun'a dedim alalım bir deneyelim.
Yani dördüncü yapacağız şimdi.
Beğendim. Güzel oluyor. Aynen bir paketten 4 kere yaptık.
Güzel.
Böyle küçük bir bazlama, çok büyük değil.
Tadı neye benziyor peki?
Biraz büyük de. Ya kıymalı makarna gibi aslında ya hamur.
Aynen kıymalı makarna ama hamuru biraz daha böyle yağsız, düz, sayfa sayfa hamurları var.
Aynen. Güzel ya, güzel. Biz Türkleri bence sevdiği için İtalyan yiyoruz.
Evet. Ben de seviyorum.
Benziyor bence.
Kıymayı aslında bir zor oluyor.
Aynen biz de kıyma biraz fazla bir kıymalı yaptık ya.
Ürünümüz şu arkadaşlar. Neydi bu ürünümüz?
Lazanya.
100 TL, 4 lira falan lazanya yapılıyor.
Aynen. Bunun böyle küçükleri var ya borcamın. Ondan olmadı 4 kere, yani 3 kere yaptım, bu dördüncü olsun.
Bunu ne yapacağız?
Bunlar 10 tane kalmış işte.
Evet.
Böyle 3 kat oldu. Ben 250 gram yakın kıyma kullanacağım.
Hı hı.
2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koyacağım. Bir tane büyük soğan koyacağım.
Hı.
Bir tane domates koyacağım ama şu an koyamayabilirim çünkü evde bir tane domates var. Yarın hatta o zaman kahvaltı yaparım bu.
Tamam ben aldım.
Sen karar ver. Böyle bir yemek kaşığı kadar salça koyacağım. 2 böyle orta boy sarımsak, birazcık tuz, birazcık da sıcak su koyacağım. Böyle bir bardak kadar. Bir bardaktan birazcık belki daha olabilir.
Hı. İç sosu.
Beşamel sosu için de 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 su bardağı süt, yarım su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber. Bu beşamel sos aslında 400 gram için, o yüzden belki bundan bir daha az yapabiliriz. Üzerine de kaşar rendeleyeceğiz parçalandı.
Tamam. Elimizde neler var?
Şimdi malzememiz burada. İlk önce bunları bence şey yapalım. Doğrayalım. Kıymayı bunların hepsini kavuracağız zaten. Tuzları, soğan, sarımsak, salçayı.
Hı hı.
Ya da ilk beşamel sosu mu yapalım?
Tamam başlayalım zaten.
İlk kıymayı yapalım. Kıyma birazcık kavurur. Ondan sonra beşamel.
Tamam patron.
Şimdi benim geçen rendelediğim kaşarlar birazcık var. Şöyle koyuyorum. Bunun içine. Aşkım sen de böyle küçük yemeklik doğrarsın. Minnak minnak. Aslında biz videoyu çekmeyecektik bugün ama canımız da çekti. Dedik bari video çekelim. Tayfun çünkü işten çıkmasına yakın yemek yemiş. Ben de onunla beraber eve gelince birazcık bir şeyler atıştırdım.
Hı hı.
Şimdi saat kaç oldu? 11'e mi geliyor? 11'e geliyor. Biz bir acıktık dedik bari hem videomuzu çekelim hem yemeğimizi yeriz. Bence güzel oluyor aşkım.
Hı hı.
Yani arttı ya en azından.
Vallahi bilmiyorum ya. Çok duygulandım şu an.
Tatlı bir yemek. Cam açayım mı?
Yok. Az kaldı zaten.
Hı. Sen öyle san falan deyip 2 kilo soğan getiriyormuşum. Bu böyle çok kıymalı da biraz kötü oluyor. Ben ilk yaptığımda biraz böyle tam tarife uyup yapmıştım. Aşırı kıymalı olmuştu. Ama o da galiba lazanya az kullandığım için öyle oldu. Ya yaptıkça insan işte oturuyor ya.
Ben
Göz kararı.
lezzetliydi ama çok boğuldum.
Aynen, biraz kıyma yemeği gibi <laughs> olmuştu.
Anam anam.
Garip anam.
Annemi özledim ya.
Geliyor, bir şey kalmadı ya. Ben de özledim.
Vallahi.
Aynı anda gelecek herhalde analarımız. Yani benimkiler de geliyor. Annemle babam da gelecek Eylül sonuna doğru. Yine aynı zamana denk getirecekler galiba.
Kavuşma.
Aynen. Annem vs annem.
Tek şans.
Aynen. Çok kaşar yeter. Ben biraz bol kaşarlı seviyorum. Güzel oluyor. Beşamelde herhalde. Eskiden böyle şeyler sevmezdim. İşte insan gerçekten zamanla değişiyor. Yemek yerken.
Sen de beni bitirmeden galiba.
Yo yo tabii ki beşamel sosu sen mi yapıyordun? Ben yaptım da sen yedin. Teşekkürler. Ha, sarımsağı da mı doğradın?
Evet.
Onu rendelerdik aşkım, küçük rendeyle. Neyse o da makine zaten, şimdi beni uğraştırma. Şu soğanı istersen bir alayım atayım ilk önce tavaya.
At. Soğan, sarımsak da atabilirsin ha.
Birazcık gözümün önünden gitsin diye dedim. Şöyle atıyorum arkadaşlar tavamıza. Hemen göstereyim.
Bu çok duygusal.
Kocamı bu acıdan birazcık da olsa koruyayım dedim. Yandım ay anam ay anam.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman.
Allah çok sıcak döktüm, yandım. Şöyle 3 kaşık döktüm.
Ne o?
Kıyma da gelecek ya, ayçiçek yağı döktüm 3 kaşık.
Hmm.
Orada da yağı falan var ya.
Ne yaptık şimdi bize? Bir tane soğan doğradık büyük.
Evet, 2 tane de böyle orta boy sarımsak doğradık. Çok büyük olmayan.
Hı hı.
Şimdi bunları böyle bir güzel hafif öldürüyoruz. Ondan sonra da kıymamızı atıyoruz. Sonra da salçamızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Başka ne ekleyeceğiz? Biraz da su ekleyeceğiz en son, evet.
Hı.
Ay gözlerim çok kötü oldu arkadaşlar.
Çok mu duygusaldı?
Çok duygusaldı. Beşamel sos için de tavamı çıkartayım istersen. Bir yandan onu da hazırlayalım.
Okey.
Bunlar bir tık uzun sürüyor ya.
Okey Google.
Ay.
Şimdi ne yapıyoruz?
Böyle 2 yemek kaşığı tereyağı dökeceğim tavama.
Bu beşamel sosumuz değil mi?
Aynen, bu beşamel için. Sonra yarım su bardağı unla kavuracağım bu tereyağını birazcık kokusu çıkana kadar. Sonra da diğer malzemeleri ekleyeceğiz üstüne. Sütünü mütünü.
Ben bu beşamel sosu çok seviyorum ya. Güzel oluyor. Tereyağımız biraz şöyle erisin. Şöyle yarım su bardağı değil mi?
Hı hı.
Cenk.
Yarım su bardağı un.
Aynen. Bunu böyle birazcık kavuracağız. Şöyle. Suyumuz hazır. Bu süt yeter herhalde. Gözlerim çok kötü aşkım. Çok zorlu bir video olacak galiba.
Zeynep soğanı keserken, soğan kızartırken çok duygusal oluyor. Aklına eski yaşadığı travmaları geliyor soğanla alakalı.
Aynen.
Küçükken Zeynep'e elma şekeri yerine soğanı kırmızıya bulayıp vermişler.
Evet.
Zeynep de işte hatır hutur yemiş başta.
İşte böyle bir travmam yok. Helva gibi oldu.
Soğanla karşılasa.
Aa, bir gün de un helvası yapalım.
<laughs> Şu heyecana bak ya. Heyecan göster.
Un helvası. Yapmayalım mı?
Yaparız aşkım.
Ama ağzımız gözümüz bir şeyimiz kapalı olsun.
Biz bu yemek videolarını böyle aralara serpiştiriyoruz arkadaşlar.
Ya ben seviyorum ya, ne bileyim.
Aynen. Çünkü Zeynep'in hep böyle yemekle alakalı, aynen.
Siz de seviyorsunuz. Altı süslü yemekte. <laughs>
Yemekle alakalı böyle şeyleri var.
Fikir.
Fikirleri ve hayalleri var. <laughs>
Ne bileyim ya, ben seviyorum yemek yapmayı, izlemeyi videosunu. Burada altına biz şeyi koymayı unutuyoruz tarifleri ama hakkınızı helal edin. Ya şimdi onu karıştırma da neyse. Onu da yapamazsın.
Ne?
2. Şöyle 2,5 bardak gibi bir şey döktük aşkım. Bu arada biraz daha su.
Tamam. Görünüyor.
Neyse şey dökelim. Su dökelim yarım bardak da. Ne kaybederiz? Hiçbir şey kaybetmeyiz arkadaşlar.
Doğru. Kemal Sunal filmi gibi süte şeker, süte su katıyor.
Yani ne olacak ya? Kim yapmadı ki bunu? Böyle çok mu sulu oldu ya?
Yo yo.
Terledim.
Yo ya.
Vallahi birazcık şöyle tuzumuzu da dökelim. Azıcık karabiber.
5 amel defteri kapa.
Aşkım bu çok su oldu. Niye böyle oldu ya? Hadi artık kıvama gel. Bu işte bir terslik var ama neyse falan dedim.
Dedin ya da.
Şimdi muhallebi gibi olacak arkadaşlar birazdan. Kıymayı atıyorum aşkım.
Evet.
Biraz elimle mıncıklayacağım ama. Arkadaşlar bu görüntü için sizden özür dilerim.
Helal edin.
Helal etmem.
Biz yiyoruz sonuçta, öyle düşün.
Yani biz yiyoruz, siz yemiyorsunuz ki ya. Siz de evde böyle yapın.
Aynen. Sonuçta
Biz size bir şey demiyoruz.
herkes kendi yaptığını yiyor.
Yani kimse kendinden iğrenmiyor sonuçta. Bak bu kıvama geldi bile bu arada. Beşamel. Tam gelmemiş. Ama geliyor. Teşekkürler.
Ya biz seni anladık.
Bir de bu böyle tek başına da insanı doyuran bir şey olduğu için iyi oluyor ya. Çok bir şey gerektirmiyor yanında.
Bir gün harbiden yarım borcamı koymuştum komple bana.
Ya ne bileyim aşkım ya.
Hı.
Yarım borcam değil de küçücük borcam ya. Gören de böyle büyük bir şey zanneder.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ay burnum akıyor.
Önceden hazırladığımız beşamel soslarımızı karıştırıp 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 karıştırıyoruz.
Birazcık yoğunlaştı. Biraz daha yoğunlaşacak bu. Biraz daha şöyle un ekleyeyim ya. Azıcık daha.
Hile yapan Zeynep birazcık içerisine
Yo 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 yo. Bunu görmediniz. Bunu görmediniz.
un kattı.
Bak kıvama geldi ama. Arkadaşlar hayat hilesi bunlar yani. Oldu bu arada bu aşkım. Bak şöyle gösterebilirsin.
Biraz daha var sanki.
Oldu aşkım. Bak şöyle kaşıkla göstereyim bak.
Kaşarı buna ekleyeceğim mi, en son üstüne mi şey yapıyorsun?
En son üstüne. Arkadaşlar beşamelimiz çok güzel oldu. Harika oldu. Teşekkürler. Şimdi ben içine domates koymayacağım. Salça koyacağım sadece.
Evet.
Evde domatesimiz çünkü bir tanesi kaldı. Onu da yarın kocamın kahvaltısına koyacağım. Yani sadece salça koyacağım. Zaten bir tane domates koyacaktım. Çok da bir şey kaybetmeyin.
Evet, bu küçük hanımefendi bana her gün kahvaltı ve yemeğimi hazırlıyor, beni işe öyle gönderiyor.
Aşkım. <laughs>
Ve sonra da kalkıp işe gidiyor, değil mi?
Evet de bu kadar yakınıma sokmasam şaşı oldu.
Vefalı eş.
Teşekkürler. Şimdi salçamızı da koyalım. Şöyle bir kaşık alayım hemen. Şöyle
Kıymalar.
Bu birazcık büyük bir kaşık oldu.
Yok ya.
Domates koymadığımız için. Bu arada salça da bozulmasın, küflenmesin diyorsanız böyle bunu böyle düzleyin. Üstüne de birazcık ayçiçek yağı dökerseniz küflenmiyor.
Hı.
Bu salça sonra açıldıktan sonra hemen küflenen bir şey.
Aynen.
Soslu fasulyede.
Düz değil. Hava almasın. Üzerine de birazcık yağ ekliyoruz.
Aynen.
Zaten yemekte yağ olduğu için.
Benim annem de hep böyle yapardı zaten bu arada. Yani Instagram'da falan da görüyorum da. Ben anamdan öğrendim yani. Öyle Instagram anlamam ben.
Köyden geçen pazartesi geldim diyorsun.
Evet. O ne demek ya?
Ne bileyim anlamam falan diyorsun ya.
Yani. Anamdan öğrendim, onu anlatmaya çalışıyorum.
Hmm. Peki patron.
Şimdi şöyle bir su bardağı daha su koyacağım. Çünkü domates de koymadığım için suyu bir tık bol koyuyorum.
Kıymaya koyuyorsun değil mi? Bir su bardağı su koyuyoruz kıymaya.
Aha. Aynen. Ama domates koyarsanız bir tık daha az koyabilirsiniz. Domates olacağı için.
Zaten bu böyle piştikçe buhar olup uçacak.
Aynen. Şöyle bir tık altını da kısalım. Kendi çeksin içine. Birazcık tuz koyalım. Her şeyimizi koymuşuz. Dur aşkım.
Soğanlar ölmedi ama daha.
Tamam, şimdi daha fırına da girecek ya bu.
Hayır. Fırın bu ay canımızı yaktı arkadaşlar.
Evet ya.
Elektrik faturası 1500.
Brownie, muffin, pizza, hamburger.
Tam 1500 lira.
Başka ne yaptık ya? Bir sürü şey yaptık.
Harbi. Anam anam. Sen kıstın mı bunu Zeynep?
Evet. Pişsin diye aşkım.
Hmm.
Pişmedi mi?
İyi ki bu karıştırma robotunu aldın değil mi Zeynep? Bak hem kamera çekerken hem karıştırabiliyor.
Evet. Adı Tayfun. Haydi geleceğim. Kendisi benim özel robotum olur. Şimdi ama ben bir şey yapmadım sanki.
Yo yo.
Allah Allah. Bak ne güzel hemen karı koca şipşak yap. Tek başına yapınca böyle olmuyor işte.
Yo yo doğru.
Bunları aynı anda yap, yani yapsan da bir şeyin dibi tutuyor, bir şey oluyor, olmuyor.
Hmm. Peki bunu izleyicilerimiz yapmak isterse tek başına yapacaklar ama.
İki kişi daha Tabii tek başına da yapabiliyorsun ama iki kişi olunca böyle süre daha da kısalıyor.
Hmm.
Tek başına yarım saatte yapıyorsun, iki kişi 15 dakikada yapıyorsun. Teşekkür ederim.
Yo yo rica ederiz. Daha önce Niğde'de bulundunuz mu Zeynep Hanım?
Yok, hiç gitmedim.
Hı. Merak eden izleyicilerimiz var da.
Ya Niğde'yle hiçbir bağlantım yoktur. Niğde nerede?
Ne bileyim ben.
Niğde'de.
Niğde'nin neyi meşhur? Gazozu. Teşekkürler.
Olabilir.
Öyle değil mi? Bir de patatesi meşhur. Sabah akşam
Allah Allah. Ay şimdi niye kamerayı bu kadar yakınıma sokuyorsun ya?
komik görünüyorsun.
Farkındayım.
Niğde'nin bir de patatesi meşhur.
Stres Niğde mi?
Tabii. Sabah akşam patates.
Salak.
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates.
Hatırla.
Hatırladım. Ay çok sıcak, saçımı da toplamadım.
Niye toplamadıysam? Dedim her videoda topluyorum, bari bu videoda da açık kalsın. Biraz bir farklılık olsun.
Bıktık ya, bıktık ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Boğazımız da kötü. Herkes hasta bu ara ya. Niye böyle?
Bilemeyeceğim artık.
Amerika'nın yeni bir oyunu mu bu?
Bizim çayımızı koydun değil mi bebeğim?
Evet canım, arkamızda hemen.
Tamam.
Her gün çay demliyorum ya. Her gün. Her Allah'ın günü.
Çay seviyoruz çünkü biz.
Evet.
Türko.
Harbi ya, nasıl bir Türksek.
Şuna var ya, ekmek bile bulasım geldi şu an, biliyor musun?
Zaten şimdi normalde banılıyor.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii.
Ver lan şuradan ekmeği.
Tabii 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 tabii.
Şuna baf güf böyle giresi geliyor insan.
Şu böyle bir 2-3 dakika daha içini çeksin, sonra bunu dibine bulayacağız borcamı.
Emin misin?
Şimdi arkadaşlar şu kıymamızdan mı alıyorduk, beşamelden mi alsak, kıymadan birazcık şu.
Ben olsam. <laughs>
Teşekkürler. Ama sen değil, ben benim. Şöyle çok azıcık şöyle kıymamız. Gördüğünüz gibi cimri bir kıyma.
Ne kıyma?
Cimri bir kıyma. Alayım.
Arkadaşlar çok kıyma koyunca çok güzel olmuyor, haberiniz olsun.
Evet evet. O yüzden şaka bir yana. Biraz şöyle beşamelden atıyorum dibine. Şimdi üstüne lazanyalarımızı dizeceğiz arkadaşlar.
Karım böyle Garfield gibi lazanya yapmayın elbette.
Ne yapayım? Benim burun kaşıntımı ne yapacağız insanlar?
Evet. Şu beşamel makarnalarımızı böyle kat kat diziyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Bu da bayağı büyük bir şey ya. Borcam nereye koyacağımı şaşırdım.
Yok yok, öyle kırılmaz. Koy aşkım, üst üste gelsin.
Ben hep kırdım aşkım diğerlerinde. Küçük borcamda nasıl sığdı bunlar zannediyorsun?
Ha. Ha. Tamam pardon sen. Hadi be.
Evet.
Hadi be.
Evet, kim pislik yapıyorsun ama.
Senden güzel fayans ustası olur ha.
Aşkım ben Allah'ım bilir.
Üst katın banyosunun fayanslarını sen yaparsın artık.
Yani uygun bir ücrete.
<laughs> Benden para mı alacaksın aşkım?
Yani
Benden daha fazla tuvalete gidersin işte. Zaten.
sen de daha fazla şey yaparsan.
<laughs>
Her
Ay ay.
Böyle arkadaşlar. Kıymalarımız. Biraz daha koyayım mı diyorsun ne diyorsun?
Koy koy yedir. O yoksa yumuşamaz.
Şimdi daha üstte beşamel gelecek ki bebek.
Arkadaşlar ben benim önemli anlarım.
Gel bir kıtlayayım he.
Yes. Yes. Aa! Bir. Niye yok lasanya?
Oh şifa olsun. Şimdi
Ya, la, la, la.
lazanyanın bayağı hasodu oldu yani, öyle mi?
Yani inşallah ya, ne bileyim ben böyle yapıyorum. Yanlış mı doğru mu bilmem, ben böyle öğrendim. Kendi kendime böyle yaptım. Belki güzel oluyor. İtalyan değiliz sonuçta. Türküz. Türk usulü de böyle oluyor arkadaşlar.
Yok ya.
Yani
Oo, makarnaların devamı var yani beşamel. Neydi bu?
tabii canım.
Lazanya. Lazanya bu makarnanın adı oluyor galiba, değil mi?
Lazanya. Evet, şunu da şöyle üst üste dizelim ya. Üst üste diziyorum aşkım, malzemesini bol koyarım.
Tabii tabii.
Ay korktum ben.
Rahat ol. Rahat ol.
Şu da şuraya.
Karışma bende.
Karışmıyorum. Aa, ama böyle iki tane kaldı.
Bir şey olmaz. Bir kat daha yap, aralara koy. Biraz ekle üzerine.
Aynen anladım, sorry. Sorry, birazcık algım kıt olabilir arkadaşlar. Saat gecenin 11'i. O yüzden teşekkür ederim.
Daha fırına vereceğiz. 12-1.
Aynen. Gece gece gerçekten kalori bombası yani.
Aşkım ne yapacağız? Bir tencere yemeyeceğiz ya.
Yes.
Şöyle bir tadına bakarız.
<laughs> O sırada lazanyadan eser kalmamıştı. Şöyle biraz açayım bari fırını da yavaştan ısınsın arkadaşlar.
Böyle ufak detaylar var yani.
Yani.
Ekle bakayım şef üstüne hemen.
Canım.
Evet, şöyle iki tane kaldı arkadaşlar. Onu da mındar olmasın diye.
Onu da şöyle hemen arasına. Yani arkadaşlar şimdi yazık günah şey mi olsun? Yetim mi kalsın onlar?
Aynen öyle.
Ortasına.
Şurada da bir tane var şefim.
Dur şuradaki kırıntıları da atalım. Böyle bir lazanya tarifi görülmedi.
Arkadaşlar şu 100 TL. Geri kalan her şey kıyma gördüğünüz gibi zaten. İşte beşamel sos falan. Yani bunun ortalaması 350-350 liraya falan geliyor.
Nasıl 350 ya?
Daha mı fazla?
Daha az değil mi?
Şunu 4 sefer yapılıyor, 25 TL say. 150 gram kıyma. 150 lira da o.
200 gram yani 150'si.
Tamam, 150 lira da o de. 200. Geri kalan her şeyde 100 lira de. Fırın mırın, elektrik 300 lira.
Yani aşkım ya, spatulayı verir misin? Her videoda senden spatula istiyorum ama.
Harbiden öyle bir şey var ha.
Ne yapalım? Hello.
Kolum.
Baksana ama yani spatula olmasa o şimdi şey gidecek.
Vay anam be. Ha, bir de peynir var yani, bu kadar peynir de.
Evet, kaşar peyniri var.
300-350. Ama dışarıda tabii böyle bir Böyle bir yemeği porsiyonunu yani 250 liraya yersiniz yani.
Aynen öyle.
6,
Bir de adam sana getiriyor küçük bir dilim. İçinde ne şey var belli değil.
aynen. 6 porsiyon çıkıyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Kaşar.
Böyle 6 kişilik. Değil mi Zeyno? 6 kişilik falan herhalde.
Şu anki mi?
Evet, şu an 6 kişilik.
Yani evet olabilir. Aynen.
Şöyle tatlı gibi bölsen. Bu arada çok efsane bir bisküvi pastası tarifimiz var ama öyle şey usulü değil yani.
Evet onu da yapalım yarın öbür gün.
Böyle dandik bir bisküvi puding değil yani.
Evet bu bisküvi pastası da hiç yani paket pastası değil, bayağı <laughs> zengin pastası yani.
Yani bayağı o kadar güzel ki arkadaşlar, dışarıdan pasta alıp yemezsiniz yani. Cidden çok iddialı konuşuyorum bu şey olayında.
Ya çünkü arasına böyle magnolia muhallebisi falan yapıyorum.
Heh, aynen
Üstüne çikolata eritiyorum. Kreması, cartı curtu bayağı maliyetli bir şey oluyor.
arasında pastacı kreması var. Üstünde bitter çikolata eritme bilmem ne, işte sütlü çikolata eritme.
Sütlü falan.
İşte fena bir şey ya.
Ama çok güzel oluyor gerçekten ya.
Harbiden parayla satılır yani, öyle kaliteli bir lezzet çıkıyor ortaya.
Aynen.
Kıvamı da çok güzel böyle. Üstü biraz böyle şey oluyor hani biraz böyle sert denilebilecek bir dereceye geliyor. Öyle yumuşak değil yani.
Çikolata aynen donuyor.
Puding yumuşaklığı yok yani.
Ya zaten bu arada o pastayı yapmak da yani bildiğin 2 gün sürüyor. Çünkü ilk önce muhallebisini yapıyorsunuz ya, kremasını. Onu bir gün dolapta bekletiyorsun. Ertesi gün işte pastayı şey yapıyorsun.
Öyle inceler var yani onda.
Aynen. O videoyu yaparsak mesela ilk şeyini yapacağız, muhallebisini. Dolaba atacağız. Ertesi güne devamını çekeceğiz. Biraz daha kaşar peyniri ekleyeyim mi? İyi mi?
Yo yo, güzel.
Evet arkadaşlar şöyle son halimiz.
Tamam. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrası fırın. Değil mi patron?
Aynen artık iş fırına kaldı. Şöyle gidelim.
Gördüğünüz gibi kat kat.
Evet şimdi fırınımızı açtım ben zaten.
Tamam. Malum şeyi fırına veriyoruz.
Haydi bismillah. Şöyle 180 derecede.
Kaç saat?
Ya üstü böyle kızarana kadar, kaşarlar kızardıktan sonra alıyoruz ya. Yani 20 dakika falan.
Zaten pişmiş olduğu için şu an makarnalarda suyunu çekiyor herhalde.
Aynen. Aynen öyle. Makarnası pişiyor yani fırında.
Aynen. Görüşürüz. Şimdi.
Evet arkadaşlar artık bence alabiliriz. Gayet güzel gözüküyor.
Evet, iş yapar. Çıkart bakalım patron.
Çıkartayım. Bu arada çıkartırken şu detayı da vereyim. Ben ilk önce bir böyle fırını 180'de ısıttım. Sonra ama lazanyamızı attığımızda bir 160 dereceye falan düşürdüm. İçi güzelce pişsin diye. Sonra içini hafif böyle piştiğinden emin olduktan sonra artık 180'e çıkarttım. Bakın çok güzel gözüküyor. Aski.
Arkadaşlar cidden
Fokur fokur ediyor. Ay hemen kesip yemek istiyorum. Kamerada daha kötü çıkıyor ya. Normalde daha güzel.
Yok yok, güzel görünüyor.
Nasıl ya? Nasıl?
Evet, şimdi tatma vakti.
Evet, bu arada normalde bu 3-4 kat oluyor. Biraz daha böyle katlı oluyor yani. Bizimki 2 katçık olduğu için böyle biraz yaygın oldu. Haberiniz olsun. Sizinki daha güzel olur eğer böyle 3 kat falan yaparsanız.
Hı hı. Aynen. Bir de kendi videolarımızdan izliyoruz arkadaşlar.
Evet, biraz netlemedi sanki bizi be.
Ay. Test edelim bir patron.
Evet, bakalım. Ama birazcık sıcak etkin. Yanmayalım.
Tamam ya, bir şey olmaz.
Hadi bismillah.
Bakalım bir.
Ay, alamıyorum. Ben yanına zeytin de koydum arkadaşlar. Tam bir Türk olduğumuz için.
Gazete de seriyor Zeynep bazen.
Aynen.
<laughs> İş.
Ya ben ne zaman zeytin yesem bana inşaatçı muamelesi yapıyor ya. Anlamadım.
Harbiden delicious.
Güzel olmuş.
Çok lezzetli olmuş.
Ama dediğim gibi şey unutmayın. İlk önce bir 160'ta falan pişirin.
Yavaş yavaş pişsin.
Çatala birazcık batırın. Makarnanın yumuşadığını anladığınızda 180 çıkartın. Üstü de güzelce kızarsın.
Arkadaşlar 10 üzerinden 10 diyorum ben. Yani kendi yap.
Bir an kötü bir şey diyeceksin zannettim.
Hı. Cidden çok lezzetli. Tuzunu falan çok iyi ayarlamışsın aşkım.
Teşekkürler hocam.
Şimdi bir de cool lime'la falan bir yandan da serinletiyor. Sanki bir tık buna böyle toz biber çok yakışırmış gibi geldi, biliyor musun? Özel.
Yani bu orijinali bu şimdi. Toz biberi falan ben bilmem.
Aynen, bu orijinal. Böyle ufak bir ama böyle bir acılık alttan gelse güzel olmuş gibi.
Şimdi git biber al gel o zaman falan diyorum.
Yani.
Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Aynen, abone olun arkadaşlar.
<laughs> Tarifi de deneyin, harbi güzel.
Biz sizi bak böyle bilgilendiriyoruz. Güzel farklı lezzetler. Kendiniz evde yapın, deneyin diye.
Evet.
Böyle devam edeceğiz. Yakında
Ben yemeğe daldım ama.
bir süre sonra şey de yapacağız. El yapım makarna falan yapacağız. Hamurunu falan her şeyini kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Makinede falan böyle. Merdanesi falan var bizde.
Aynen.
Makarna hamurunu işte açıp ondan gezdiriyoruz falan. Değil mi?
Çok güzel oluyor gerçekten.
Araya böyle tatlılar falan sokacağız gene. Tamam. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone hemen şuradan olunuyor.
Aşağıdan alabilirsiniz.
Şuradan bir yerden. Şuradan da olabilir.
Şimdi sağdan soldan bir yerden olursunuz işte yani.
Aynen. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Öpücük.